Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii çocuk Toca Life'tayız. Toca Life World'dayız. Bugün <laughs> bugün sizlere yaptığım bir şey göstereceğim. Ama sürpriz size. Girelim. İnşallah gitmemiştir. İki saattir buradayım. Şarjım on iki. Şu an tabletim şarjda. Şurası. Gidiyoruz. İnşallah karakterler gitmemiştir. Çok uğraşarak yaptım. Yani uğraşarak değil de zor yani. Ne bileyim. Arkadaşlar kapatıyorum burada. Ay kapatmıyorum bir dakika. Bakın Blackpink şeylerini, karakterlerini yaptım. Bu Jisoo, bu Jennie, bu Lisa, bu da <laughs> bu da Rose, eski karakter, es, eski fanı olduğum kişi. Şimdi bunlar diyorlar ki Bismillahirrahmanirrahim, bu ne? Sen git git. Erkekler izlemesin bu videoyu. Sakın izlemeyin. Ee, şimdi bu kız burada izleyici. Çok seviyormuş, böyle bağırıyormuş sürekli. Abla beni sahneye al falan filan diyormuş. Sonra da Jennie konuşurken dayanamamış. Küçük kız gel bakayım demiş böyle. Gel bakayım. Senin ismin ne? Şey demiş böyle. Benim ismim Arya dedi. Beni biliyorsun değil mi? Evet sen Jennie. Aha alkışlar. Ah. Sen de beni öp. Mwah. Diğer, diğer kişilerle de tanışmak istiyor musun? Ben biliyorum ben. Mesela bu Lisa.
Ay bilmiyorsun sen daha. O Jennie bir ay Jennie demişim. Benim o Jennie. Bu Jisoo benim yanımdaki oynayan arkadaşım. Bu Rose. Bu da Lisa. Bunlar beraberler. Biz de Jisoo'yla beraberiz. İstersen sen de benim yanıma katıl. Grubumuzun ismini biliyorsun değil mi? Blackpink. <laughs> Ya öyle değil. Blackpink değil. Blackpink. O değil. Blackpink. E, büyüyünce öğrenirsin. Ya ben öyle söylüyorum işte ya. Şarkı açarım. Çocuğun oynayışa bak. <laughs> Bu da çok komik oynuyor. Yuhuu. Tövbe estağfurullah. Ne yapıyorum ben ya? Sanki gerçek ama keş keşke de gidebilsem ya. Çok güzel çünkü. Arkadaşlar bu kadardı. Part iki gelebilir. Göstereceğim sürpriz buydu. Ne var? Bu videoyu izlemen lazım. Çabuk gel. İzlemen lazım bu videoyu. Çabuk dedim. Çabuk dedim sana. Canlı yayında değilim. Görüşürüz. Öptüm. Kanalıma abone olmayı unutmayın. dört yüze yaklaştık. dört yüz olmayı çok çok istiyorum. İstemiyorum diyemem. Çünkü benim bu kadar abone olmak ah, çıkmıyor ya. Git ya. Git. Allah Allah. Benim bu kadar abone olmak hayalimdi. Teşekkür ederim size. Görüşürüz. Like atmayı da unutmayın. Merhaba ben Jennie. Merhaba ben J... Ay karıştırdım ya. Ben diyorum. Merhaba ben. Arkadaşlar şimdi bunu siz şey sayın. Şimdi bunlar Kore, Güney Kore falan, Japonca. Neyse. Hangi dilse öyle konuşuyorlar sayın. Ben Türkçe söyleyeceğim sadece. Tamam mı? Merhaba benim mesela hello. Merhaba benim ismim Jisoo. Merhaba ben Jisoo'yu oynayan kız Jennie, buranın Blackpink'in lideri. Yuhuu. Bu arada erkek giremiyor buraya. Sadece bunlar bir şeylerimizi söylesin diye, ay çalsın diye buradalar.
Eh, abla girelim ya. Ben bunun kardeşiyim Arya'nın. Kim alıyor da beni? Şşt. Şşt. Yapma öyle şeyler. O benim kankam, canım ciğerim, annemden güzelim, müküm. Kızım ne oluyor ya? Tövbe estağfurullah. <laughs> Onları, onu boş verin siz. O çöp çöp. Yani annemin elindeki çöp yani. O erkek biri değil yani. Tamam mı? Merhaba, benim ismim de Arya. Merhaba, benim ismim Lisa. Neval de diyebilirsiniz. Çünkü Neval'in fanı. Merhaba, benim ismim Rose. Rosanna. Bir şey bir şey bir şey. Bilmiyorum. Tay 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 tay. Siz halay çekmeyi biliyor musunuz? Ee, rezil olmamak için çekmeyeceğim. <laughs> Çekmek isteyen bağırsın. Ee, yalan söylüyorsunuz galiba. Ya yapacaksınız işte. Yapacaksınız. Bu kadar. Yapacaksınız. Benimle halay çekin hatta şöyle. Geçin. Tay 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 tay. Ha. Çok güzel güldüler. Heh. Hadi oynayın, şunu bırak. Adamı götürdüm ya. Şunu bir yak. Hadi. Açın müziği. Dı, dı. Hadi halay çekin hadi. Halay halay halay. Halay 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 lay lay lay. Rezil ettirdi çocuğu bizi ya. Yuhu, yuhu, Ben sizi çok seviyorum. Onun için yaptıydım. Ben sizinle fotoğraf çekilmek istiyorum. Ee, onun için güzel bir şey yapalım. Tamam. Jenny'cim gel. Aşkım. Jenny. Gel böyle kalp yapıyoruz biz birbirimize böyle. Kalp yapıyoruz elimizle böyle birbirimize koyuyoruz kafamızla. Biz de öyle yapıyoruz. Arkadaşlar bu kadardı. Ben bitirişi yapmıştım zaten. Ama yani bir de fotoğrafını çekeceğim bunları. Fotoğraf çekeceğim şimdi. Hoppala. Çektim. Bakın arkadaşlar ekranda. Sonra bunları düzenleyeceğim. Bay bay. Öptüm.